Aksa Süper Lig Süleyman Göktaş sezonu son hafta karşılaşması Cihangir'in konuğu Mesarya. Cihangir stadında karşılaşma, mücadelenin hakemi Abdullah Genç. Güzel bir zemin. Maça Cihangir başlıyor. İlk bölümde Cihangir atakları. Babakar pası Hakan vuruyor. Savunmadan da seken top kaleci Mehmet'te kaldı. Köşe vuruşu Uğur kullanıyor köşe vuruşunu. Kafa vuruşu top ağlarda. on ikinci dakikada Cihangir Babakar'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor. Bomboş kaldı Babakar. Vurdu kafayı, topu ağlara gönderdi ve skor bir sıfır. Bir köşe vuruşu daha, açılan top. Mikail vuruyor. Kaleci Mehmet. Genç kaleci bugün görev yapıyor Mesarya'da. Atakları devam ediyor Cihangir'in. Sercan. Gelişen atak Meye. İniyor sıfıra. İçeriye çevirdiği top yine Babakar. yirmi dokuzda kendisinin ve takımının ikinci golü. Cihangir iki sıfır öne geçiyor Mesarya karşısında. Doğru zamanda doğru yerde Babakar Diop golünü atıyor. Mesarya atağı Muhammed Nazik. Muhammed ortası Çağlar bırakıyor. Ömer Albayrak topu ağlara gönderiyor. otuz ikinci dakikada Mesarya farkı bire indiriyor. Cihangir deplasmanında güzel bir asist Çağlar'dan. Güzel bitiriyor Ömer. İlk yarıda üç gol var. İkisi Cihangir'den, biri Mesarya'dan. Cihangir iki bir önde. İkinci yarıya Mesarya başlıyor. Hakan'la gelişen Cihangir atağı. M'ye destek veriyor atağa. Çeviriyor topu. Ali Bayır atlıyor. Savunma dikkatli. Beraberlik arıyor Mesarya. Muhammed Nazik vuruşunda kaleci Tolga başarılı. M yerde kalıyor bu pozisyonda. Serbest vuruş kararı. Paslaşarak kullanıyor Cihangir. Ali Bayır içeriye çeviriyor. Oluşan karambol. Vuruş, top direkten dönüyor. Dönen topu M'ye tamamlıyor. elli dokuzuncu dakikada skor üç bir oluyor. Önce Erol vurdu direkt, ardından M'ye tamamladı. Skor üç bir. Uzo. Mesarya geliyor. Uzo yerde kalıyor bu pozisyonda. Penaltı noktasını gösteriyor Abdullah Genç. İtirazlar da var ancak karar değişmiyor. Muhammed Nazik topun başında. Çok soğukkanlı topu ağlara gönderiyor. E, altmış dokuzuncu dakikada skor üç iki oluyor.
Ali Bayır, Cihangir dördüncü golü istiyor. Muhittin içeriye çeviriyor. Açılan top. Yine Muhittin. Top bir türlü çıkmıyor. Muhittin topu ağlara gönderiyor. yetmişinci dakikada Muhittin ısrarcılığını sürdürüyor. Yapıyor plasesini. Topu ağlara gönderiyor. Skor dört iki oluyor. Babakar Muhittin'le oynuyor. Gol pozisyonu, Muhittin topu dışarıya atıyor. Müsait pozisyon. Yine Babakar Meye vuruyor. Kaleci Mehmet başarılı. Sercan offside beklentisi de vardı. Babakar Muhittin'e aldı at diyor. Muhittin bu ikramı geri çevirmiyor. doksanıncı dakikada Muhittin kendisinin ikinci takımının beşinci golünü atıyor. Skor beş iki oluyor. Cihangir'de kazanan beş ikilik skorla Cihangir oluyor.